Evet, milletvekilimiz Sayın Adem Korkmaz. Efendim, nikah şahitlerimizi lütfen şöyle alkışlarımızı alabilir miyiz? Evet, nikah şahidimiz Adem Korkmaz'ı milletvekilimiz alıyoruz efendim.
Bir fotoğraf alacağım abi de. Biraz geri.
Biraz geri gel de almıyor ama buradan.
Baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden başlamaya.
Almıyor bak.
Bağında bahçende pınarlarında içimi yıkamaya geliyorum.
Değerli konuklar, OZAN ve Bayar ailelerinin kıymetli fertleri Simay Nur ve Ulaş'ın nikah ve düğün törenlerine hoş geldiniz, onur verdiniz. Çok teşekkürler. Sizleri belediyemiz ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Evet, Simay Nur ve Ulaş, bu hayata dair bütün güzellikleri birlikte yaşamak ve adına aile dediğimiz o kutsal yapıyı inşa etmek için evlenmeye karar verdiniz ve belediyemize müracaatta bulundunuz. Bizler de evlenme evraklarınızı inceledik. Evlenmenize dair kanuni bir engel bulunmuyor. Şimdi bu isteğinizi bir kez de benim, sayın şahitlerimizin ve değerli konuklarımızın huzurunda tekrarlamanızı sizden rica ediyorum. Evet, tüm bu güzel duygu ve temennilerle birlikte siz Alioğlu Ulaş Bayar, hiçbir baskı ve zorlama altında olmadan kendi özgür iradenizle Mehmet Faruk kızı Simay Nur Ozan'ı bir ömür eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Simay Nur Hanım, nasıl? Aşkınıza yakışır bir beyan oldu mu? Ses tonu yerinde miydi Ulaş Bey? Şimdi arkadan da hayır sesleri geliyor. Bakın, subay arkadaşları sanırım. Ulaş Bey o şekilde mi?
Benim arkadaşlarım maalesef.
Evet, sizin arkadaşlarınız var ama maşallah size çok güzel bir destekte bulundular. Yani bakın, Simay Hanım'dan bile tek seferde evet'i aldık. Ne yapıyoruz o zaman Simay Nur Hanım? Son sözü söyleme vakti geldi diyor muyuz? Peki. Siz Mehmet Faruk kızı Simay Nur Ozan, hiçbir baskı ve zorlama altında olmadan kendi özgür iradenizle Alioğlu Ulaş Bayar'ı bir ömür eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ulaş Bey, nasıl? Sizin aşkınıza yakışır bir beyan oldu mu? Tabii o anda ayağınızı kaçırmakla meşguldünüz. Ben buna şahit olamam ama Simay Nur Hanım o anı kaçırmadı ama. Son sözle birlikte ayağında bastım. Bütün eksikleri tamamlayarak gidiyoruz Simay Nur Hanım. Peki.
Hangisi tutuyor bu?
Tabii son sözde anlaşılır oldu. Evet, gayet yerindeydi. Değil mi Ulaş Bey?
İşimizi yapamıyoruz.
Peki.
Olur mu?
Tabii ki arkadaşlar. Bunların hepsi birer şaka evet.
Ben de yayın yapıyorum bak şu anda.
Önemli olan sizin o gerçek aşkınız ve sevginiz. O hiç eksilmesin. Ömrünüzün sonuna kadar sizlerle birlikte artarak devam etsin. Tekrar tebrik ediyorum. Sağ olun. Evet, sayın şahitlerimiz, sayın milletvekillerim, değerli il başkanlarım ve kıymetli sendika başkanlarımız, genç çiftimiz sözlü beyanlarında bulundu. Sizler de duydunuz. Tanıklık ediyor musunuz efendim?
Evet, şahitlik ediyoruz ve ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, şahitlik ediyorum. Ülkenin bütünlüğüne, bayrağımıza, milletimize, devletimize hayırlı evlatlar vermesi için de kendilerinden temenni ediyorum.
Genç çiftlerimize bir ömür boyu saadetler diliyorum. Allah yardımcıları olsun inşallah.
Ben de gençlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum ve şahidim.
Evet, şahidim, iki cihanda mutluluklar diliyorum inşallah.
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin.
Şahitlik ediyorum ve bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, sayın şahitlerimize de teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Değerli konuklar, sizler de bu mutluluğa güçlü bir alkışla şahitlik eder misiniz? Çok teşekkürler. Evet, sayın şahitlerimiz sözlü beyanlarıyla, değerli konuklarımız kuvvetli alkışlarıyla bu özel ve güzel evliliğe tanıklık ettiklerine göre ben de sizleri Türk Medeni Kanunu ve belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Yok ya ya.
Fani dünya bu, toz olur elinde tuttuğun. Neye güvenilir de hep unutulur.
İçerine bak da kendini bul.
Yeni kurmuş olduğunuz o güzel yuvanın kapısını her açışınızda sizleri iyiliklerin, mutlulukların ve her şeyden önemlisi huzurun karşılaması dileklerimle. Aile cüzdanını sizlere tabii ki ben takdim etmeyeceğim. Evet, çok değerli, kıymetli büyüklerimiz de Burdur'umuzun sayın siyasetçileri, evet değerli başkanlarımız, şahitlerimiz arasında. Evet, sayın vekillerim nasıl yapalım sayın başkanım? Siz artık kendi aranızda damadımızın nasıl uygun görürsünüz sayın vekilim? Tabii Sayın Kadir Koç, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, tabii siyasetten öte de benim de kendisi öğretmenim oluyor. Şu anda huzurlarınızda bu imzaları atıp bu kelimeleri yapabiliyorsam kıymetli öğretmenimin de üzerimde emeği vardır. Sayın Hocam, siz takdim etmek ister misiniz artık vekillerimizin de uygun görmesiyle?
Sayın milletvekillerim, Sayın Sendika Genel Başkanım ve sendika başkanlarım, Sayın Sanayi Odası Başkanım ve değerli konuklar, bu mutlu çiftlerimizin mutluluğu için hepimiz şahitlik ettik. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Allah her iki cihanda da mutluluklar diler. Selamet dilerim diyorum. Ve ben ikisi de kendi öğrencim. İlker sen de öğrencimsin. Ama bir şey rica edeyim. Tüm öğrencilerimizden, tüm insanlıktan, tüm yurttaşlarımızdan ülkemizin bütünlüğü, devletimizin varlığı hiçbir zaman bozulmasın. Bunun doğrultusunda evlatlar yetiştirelim. Bunun doğrultusunda evlatlar vermek üzere kızım Sima'ya veriyorum.
Hadi çek çekelim biraz. Gel. Dur şöyle gel. Anne babasıyla. Aileyle.
Alkışlarımız.